Bir ülkede kriz varsa, yoksulluk varsa o ülkenin tamamı yoksuldur. Zenginlerin daha çok zengin olduğu, fakirlerin daha çok fakirleştiği bir ekonomi düzenini ısrarla sürdüren iş başındaki A K P iktidarının bu ekonomi politikasını reddediyoruz, kabul etmiyoruz ve bu mücadelenin sonunda da her durumda bu yapmış olduğu ekonomi politikasını değiştirmek zorunda kalacaktır.
TÜİK elini cebimizden çek.
sekizinci dönem toplu sözleşme masasında geçmişte olmayan, ilk kez olacak olan Birleşik Kamu-İş Konfederasyonu var. O masada Çalışma Bakanı'yla eşgüdümlü olarak oturan iki konfederasyon Memur Sen ve Kamu Sen'in bu yıl o masada onlarla işbirliği içerisinde altı buçuk milyon memur ve emeklisinin, işçi ve emeklilerinin haklarının çalınmasına, göz yummasına masada müsaade etmeyeceğiz. Masada yapılacak her oyunun karşısında olacağız. Gerekiyorsa alanlarda her yeri bu yanlışlığı, bu haksızlığı dillendirmek, bu haksızlığı haykırmak adına ne varsa yapacağız. Oturma eylemi ise oturma eylemi, sokakları kitlemekse sokakları kitlemek. Biz bahsedilen salonlarda sesi kısılan insanlar değiliz. Biz emekçiyiz. Hakkımızı biliyoruz. Hakkımızı alana kadar da kavgamızı sonuna kadar sürdüreceğiz.
Halkız, haklıyız, kazanacağız.
Artık o masalarda TÜİK'in sahte rakamları değil, halkın sofrası konuşulacak. Sadaka gibi verilen zamlar değil, insanca yaşam talepleri duyulacak. Sessiz kalan sendikal anlayışa karşı kararlı bir mücadelenin sesi yükselecek. Yalnız bırakılan tüm kamu emekçilerinin masada da alanda da sesi olacağız. Bu ülkenin öğretmeni, memuru, sağlıkçısı, teknisyeni, polisi, aklınıza gelebilecek her devlet kademesinde çalışan her bir memuru ezilmeye mahkum değildir. Bunları mahkum etmeye çalışan zihniyeti de, mahkum eden o anlayışı da o masada yerin dibine sokmak da bizim boynumuzun borcu olacak.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Diyorlar ki bizim çıkarttığımız grev hakkı olmayan, anlaşma olmadığında da hakem kurulu dediğimiz Cumhurbaşkanlığının on bir kişiden yedisinin atadığı hakem kurulunun kararına boyun eğin. Biz Birleşik Kamu İşiz. Sizin sahte oylarla mecliste kafa kol ilişkisi yaparak çıkartmış olduğunuz işçi ve emekçiyi, emekliyi, asgari ücretliyi ezen sendikal yasayı tanımak zorunda değiliz. Biz bu ülkenin bağımsız vatandaşlarıyız. Bu ülkemizi, ülkemizi seviyoruz. Ülkemizin kaynakları tüm halkın kaynaklarındır. Hiç kimse saraya yeni uçaklar alarak ülkenin itibarını koruduğunu düşünmesin. Ülkenin itibarı saraydaki uçak sayısıyla ölçülmez. Ülkenin itibarı ülkenin vatandaşının pasaportunun sınır kapılarında aylarca reddedilmesidir. Aylarda reddediliyorsa senin ülkenin itibarı yerlerde geziyordur. Uçakta havadan yerdeki vatandaşlarını izlemekle olmaz. Sokağa ineceksin, vatandaşının yanında bu vatandaşının gerçek itibarının ne olduğunu vatandaşın sesinden dinleyeceksin. Hiç sokağa inmeyen, etrafında onlarca sayısız korumayla gezen, uçaktan uçağa, helikopterden helikoptere, bir yerden bir yere giden bir Cumhurbaşkanı biz istemiyoruz. Cumhurbaşkanı halkın arasında olacak. Halkını dinleyecek, halkının üzüntüsünü bilecek, sevincine katılacak. Halkını görmeyen, halkının nasıl ekmek aldığını alamadığını bilmeyen, okula gönderdiği öğrenciye harçlık veremeyen bir babanın üzüntüsünü, utancını fark etmeyen, pazarlarda pazarcıların akşamleyin döktüğü sebze meyveyi toplayan ama yüzünü saklayan vatandaşının o o halini izleyemeyen, anlayamayan bir cumhurbaşkanı halkın cumhurbaşkanı değildir. Halkın cumhurbaşkanı olmak istiyorsa halkın arasına inecek.
Saraylara değil, halk için bütçe.
Saraylara değil, halk için bütçe. Saraylara değil, halk için bütçe. Ülkemizde hiçbir zaman emekli bu kadar ezilmemiştir. Memurlara verdiğiniz çalışırken seyyanen zammı emeklilere yasa dışı olarak vermiyorum demek kadar alçakça bir faaliyet, alçakça bir kural olamaz. Yıllarca yirmi beş otuz sene, kırk sene bu ülkenin her bir coğrafyasında memleketine hizmet etmiş, kendisine verilen sorumluluğunu layıkıyla yerine getirmiş ve üç beş sene kalan emekliliğinde rahat edeceğim diye emekli olmuş insanları siz yasa dışı olarak ezemezsiniz. Bu ülkenin hükümeti olabilirsiniz, sandıktan çıkmış olabilirsiniz ama kimse size sandıkta bu ülkenin tapusunu vermedi. Bu ülkeyi belli süreli yönetmeniz için verdi. Ama biz oy verirken bizi ezin diye oy vermedik. Zengini kollayın, emekliyi ezin diye size yetki vermedik. Yetkiyi verildiği gibi doğru şekilde anayasaya uygun kullanacaksınız.